Deniz manzarası hayatından vazgeçemeyenler için harika, kaçınılmaz bir fırsat dairemiz. Ve bu dairemiz tam tamına 5 tane ikonik manzaraya sahip. 2+1 full eşyalı ve adres markalı dairemize hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi misafir salonumuz var, mutfağımız var ve şimdi de iki tane yatak odasını göstereyim. Beni takip edin. İlk yatak odamız kendine özel lavabosuyla beraber geliyor. Burada da gömme dolapları var ve tabii ki de aynı şekilde panoramik camlardan full deniz, Palm Jumeirah ve dönme dolap manzarası açılıyor. Şimdi de genel oda, yani ebeveynlerin odasına bakalım. Burası da ikinci yatak odamız. İkinci yatak odamında aynı şekilde kendine özel lavabosu var. Burada gömme dolap var ve tabii ki de ikonik manzaralara açılan panoramik camları var. Harika değil mi? Dairemiz satılıktır ve fiyatı tam tamına 2 milyon dolar. Daire hakkında detaylı bilgi almak için bize WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.